Ki anladınız. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kimler var? İki kişi var.
Dört Yunus oyunda ve bunun kanalı yok, bunu geçin.
Var. Sonra işte aman. Oyna. Ne diyoruz? Yes, do you want do at last?
Abimizin İngiliz yok.
Konuş.
Abimizin İngilizcesi yüz.
Ben konuşabilir miyim?
Konuş oğlum, daha duydular. Evet inşallah. Lan telefonu sal.
Bu ne Yılmaz abi yani? Bu ne?
Anam.
Bu ne geziyor?
Boş ver.
Anca adalet.
Bu ne geziyor?
Çek onu. Ya açılmayı düşünüyor mu? Ya onu bırak, o bükülmesini önlüyor.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız.
Bu bükülmesini önlüyor. Onu salar mısınız? Bu oyun açılana kadar ben ekmek alıp gelirim lan.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Benim adım Özcan.
Asencin yüz milyon abone olacak.
Biz kart dağıtımı yapacaktık lan yüz abonede. Kartlar bitti arkadaşlar. Benimkiler çaldılar anasını.
Aa.
Dışarıya bırakayım dedim iki de.
Ananı dikeyim. Aga dünyaya ters baktık ama. Ana oyun bug'a girdi.
Ana ciddi misin?
Yılmaz abi oyunun anasını sikti.
Oyun bug'a girdi.
Yılmaz abi oyunun anasını sikti.
Gel başka bir video çekecek anasını. Bu nasıl oyun?
Load coming.
Yılmaz abi oyunun anasını sikti.
Sus lan. <laughs> Dayağı yapıştırıyor lan bu da. <laughs> Ya yeniden inşallah bu sefer yer altında uçmayız. Yoksa video boşa gider. Bir daha buggy, bir daha bir daha bir daha buggy oynamayız. Eğer olursa bu videoyu atarım, bir daha daha buggy oynamam. Yani izleyen varsa.
Kanka çık ya şundan anasını.
Ha dur amın. Hmm, ah tamam geldi arkadaşlar. Şimdi ben ben en son buradaydım.
Göremiyorum. Bu nasıl bir telefon? He.
Donma oğlum. Heh.
Ben mi almışım?
Geçen oyunda donmuyordu. Şimdi donmaya karar verdi.
Nasıl bu oyun anasını?
Değişik.
Çünkü sen de doğrusun.
Oyunun amacı ne kanka?
Kaçmak ama şu an neyi alacağımı inan ben de bilmiyorum.
<laughs> O zaman niye yükledin?
İnanmasan da şu an unuttum ne olduğunu. Bak şimdi şu an ne yapacağız arkadaşlar? Yorumlara yazın, ben videoyu kapatayım. Ne diyor? E, Hake a make friend. Ben de bilmiyorum ne yazdığını. Kırmızıyla mı basacağız? Ne diyor?
Ben buradan düşüyorum.
Ne diyor? Ne diyor?
Vallahi o kadar küçük ki ben de göremiyorum. Bir de ezan okunuyor arkadaşlar.
Ah.
Niye biz yatıyoruz?
Ben oturuyorum abi. Ben oturarak yatıyorum.
Öyle.
Öyle oturma. Caddeye
Yunus ne yap?
Ay, ay,
Niye?
Abi niye yatağı seçtin? Korkutu.
Oh. Oh shit. Bunu nereye doğru çekeceğiz oh shitler? Bunu tutuyoruz ama çekemiyoruz. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. İkisini birden çekeceğim.
Bunlar dinliyoruz ama yargılamıyoruz, oynuyor.
Sonra. Abi ne yapacağız?
Ben öyle.
Oyunun amacı mı yok? Hmm, aa, buldum. Merdiven boşuna mı var? Çıkalım merdivenlerden.
Bir dakika, ben oyunu istemedim bu arada.
Merdivenle tur. O seni bulur ya. Merdivene tur. Merdivene otur ya.
Evet kanalıma hoş geldin. Otur şöyle.
Merdivene otur.
Senin...
Merdiven de sana oturur ya. Merdivene otur. Merdiven de sana ana oturur ya.
Oy!
Vay vay Demet ablam otursana kucağım.
Neyse.
Aa oyunu anladım abi. Bu kaseti.
Çok şükür.
Kaseti aldık. Bak şimdi vay vay Demet ablam.
Sen atayım baş.
Hmm.
Aşağı düşünüyor ne oluyor?
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Demet ablam kuzucuya annem.
Otur da şöyle Yılmaz adam.
Aa bak bunu yaktık arkadaşlar.
Yılmaz bak çık şundan çık.
Şimdi bunu da yakacağız. Bunu da yaktık. Yakıldı mı? Yakılmış. Yakıldı mı? Yakılmış. Ya yapma la.
Düşürür lan şansa.
İzleyiciler izliyorlar.
Şansa.
Düşürseydin o küserdim seninle bir daha oynamaz.
Ben seksen.
O eleman.
Arkadaşlar Yılmaz abi şansa kurtuldu. Değil mi?
Bu nereye gidiyor?
Ben ne güzel miydin Yılmaz?
Evet.
Ha.
Ha şimdi power on diyor. Power on diyor. Power diyorsa basmamız lazım. Ya yapma yapma Yunus ya. Ananı! Ne oluyor? Bir şey oluyor arkadaşlar.
Şey geliyor. Hadi vay geliyor.
Ha bunları kapat diyor bize geri zekalı.
Ay şeyler geliyor.
Bunu da kapatalım.
Onlar kapatma onlar şu an mal. Ne oldu?
Ama neyse ne oğlum.
Yılmaz bunlara.
Evet.
Aga kolum nerede?
Kaleci ben oldum.
Kaleci Muslera. Aga bunlar nerede? Doğru mu lan bu? Doğru mu lan bu?
Bir maçta kendi takımının kendi şehrin maçında Muslera'nın şehriyle maçını yapmış.
Muslera'nın şehri, kendi şehri, Griezmann'ın şehri.
Griezmann gol atmış, sence neden sevinmemiş?
Mal olduğu için.
Ay çünkü Muslera'nın babaannesi öldü.
E. Ya harbi.
Çünkü Griezmann, Griezmann
Tamam ya alaka
biliyordu. Çünkü
Aga oyun şimdi güzelleşmeye başladı. Oyunu anlayınca güzelleşiyormuş arkadaşlar. Ya yapma yapma. Gel şimdi bok mu gel bak. Oyunu an... Ya bunu mu? Aa buna Yunus'un götünü sokacağım. Aa, aa kedi geliyor. Kedi. Mia koyuyorum senin adını artık. A anlayan anladı.
Tarçın koy.
Mia Mia. Mia'ya benziyor.
Ta
Mia nerede oğlum? Arkadaşlar Mia'yı kaybetmiş bulunmaktayız.
Aa burada.
Hani?
Al görmüyorum. Ya kendi kedisini alıyor.
Hani la?
Ama onun içinde kalmış mı ya? Bak oğlum turuncu şey görmüyor bu.
Mia'cığım. La o kedi mi geri zekalı? Bu bu.
Evet. Evet.
Bu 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 bu. Şimdi ee, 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 yap.
Tarçının rengine bak.
Aa. Bunu çekiyor mu?
Tarçın, tarçın.
Tamam hadi Tarçın koydum ismini.
Çünkü bizim kedimiz vardı.
Ay. Bak diyor ki artık yapacağım ha.
Atladı. Kimdi?
Ben. Ay. Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Kapı açmıyor.
Kontrol etmem lazım. Her yeri kontrol etmem lazım.
Niye karanlık?
Oyun korkunç çünkü abi. Aa! Diyor ki bir şeyler diyor bana ne oğlum.
Bak ben kapı açıldı dedim.
Adam doğru bildi ilk defa.
Ee, sor lan bir soru.
İlk defa oğlum. Kaçıncı defa? Bak bak. Ananı sikeyim. Ananı. Abi. Anne.
Bence ondan kurtulacağım.
Anne. Ne oğlum? Anne. Anne anne.
<laughs>
<laughs> Altıma sıçtım. Altıma ettim. Altımda bana et.
Anne bakma anne. Anne bakma anne.
Anneanne dedim lan. Abi altıma sıçtım.
Ben altıma işedim. Tuvalete.
Adam tuvalete gidiyor arkadaşlar. Ya şimdi yeniden başlayacağım. Anime ya ya arigato. Askiro babi kiro. Yunus nerede lan? Yunus. Dur Yunus'u çağırıp geliyorum arkadaş.
Az önce altımıza ettik. Bak iyi izle. Yine loading diyor.
Sıç.
Heh tamam gel bak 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 bak. Bak az önce arkadaşlarla altımıza ettik. Değil mi arkadaşlar? Gidelim.
Onlar da evet diyecek ya.
Ananı.
<laughs> Geliyor.
Geliyor.
Altıma yaptım. Altıma yaptım.
Ananı sikeyim.
Sıkıldım.
Geliyor. Yakalarsa altına sıçarsın ama.
<laughs>
Ne diyorsun teyze?
Ne oluyor oğlum?
Aga bir şey diyeceğim.
Nereye kaçacak kardeş?
Ee, ben de bilmiyorum kardeş.
Hacı bacı nerede mi?
Ananı arkamdaymış. Ananı arkamdaymış.
Atla.
Ah, ah orada orada.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor.
Ben, ah, ah, ah gözüküyor ucundan. Ucundan. Korktu ananı. Ananı sikeyim.
Öldüm öldüm.
Ana yine mi?
<laughs> Benim sayemde öldün. Çarpı beş.
Niye arkaya dönüyorsun? Yine öldük.
Altına mı sesleniyor?
Oğlum bundan çık başka bir video çekek.
Yo bunu izliyorlar la.
Evet.
İzliyorlar mı?
Ee, arkadaşlar izliyor.
Kim izliyor arkadaşlar? Ben bu, bu sıra bende.
Hey, gel oyna oğlum, oyna lan.
Allah belanı.
Hiçbir şey Aç şunu hemen.
Sonra bende.
Bu ne
Abimden
Oo ne?
lan?
sonra ben oynayacağım.
Bu kim oğlum? Ya oğlum kapat şunları, belki özelim özelim çıkar.
<laughs> Arkadaşlar Yılmaz'ın tüm özelini gösterdik.
Oo nereye yapıyor?
Gösterme oy. Bu oyunun açılması için dört parmağınızla baş, basman.
Oğlum bu çok kayıyor.
Az önce o petik zaten elimi yaptı.
Hayır bu çok kayıyor, bu çok.
Bu çok, bu çok ayıyor, bu çok.
Bak bak. Bak. Topa vuruyorum bir bak bak şimdi.
Hmm.
Topa. Trabzon'a vuracağım bak.
Redmix.
Sen yapamıyorsun oğlum.
Gör. Sen ya.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Ya bak kapatıp yeniden açarım. Onlar da bulursa.
Tamam şimdi ben yapacağım. Versene be.
Yılmaz'ın galerisine girdik arkadaşlar.
Bak gitti Yılmaz abi.
Oğlum dur. Ondalamanda, zamlamanda, onmalamanna. Bak şimdi açılacak.
Açı tutam atıl. Açı susam açıl dedim açıldı lan.
Açılacak. Şimdi
Tuzak.
kanka ver ya.
Tuzak.
Senin açılsam açıl çok bu sonsuzluğa gidiyor, ölmüyorsun.
Yok kanka. Tuttum. Tuttum.
Sal.
O maç bir daha aç ya.
Ad
Tuzağa mı düştüm?
He. Oh. Adene her gün bana bak şuramdan tutuyor.
Ananı.
Böyle çekiyor sonra koltuktan aşağı düşüyor beni sakın.
Kardeşim gelmeden acıyor. Çaresizlik please.
Ben yapayım. <laughs> Oğlum bu saç ne anasını?
Ne ne?
<laughs> Oğlum bu kadar çok uzun olmuş kanka.
Bugün kestireceğim adamı.
<laughs>
Hem de birazdan.
Öyle bir fotoğraf çekiyor. Birazdan biz gitmeyiz ki.
Şaka zaten. Akşam.
Aa, bak git kardeşim ya.
Akşam babam beni kamyonda kes. <laughs> Şaka.
Şunu şunu.
Şaka. Onu çıkartırsan televizyon da bozulur.
Kanka senin kuzenin zengin mi?
Çıkartma. Niye ki?
Teyze. Oğlum sinema odası varmış anasını.
Ee.
Maç açacağım maç. Nasıl açılıyor maç ben biliyordum.
Açmıyor ki.
Kaysana abi burada.
Niye açmıyor?
Bana açmıyor. İstesem de açar mı acaba? Dur sakın düşme. Bak orada tuzak olduğuna göre arkaya git. Heh, tamam şimdi arkana dön. Bas oğlum bas. Gelecek ha bur- burada geliyor.
Yemin et. Ananı.
Direkt yakalanıyormuş ne gülersin. Bak sola dön. He o sağ sağ sağ. Oradan. Ve sağ ora mı sağ? Bak şurada bir tane giriş var.
Ananı gidemedim. Hay elimin ayağını.
Sakin sakin.
Acaba ki buraya gelebilir. Ananı yani.
Gelebiliyor.
Nereye gidiyor?
Arkanı dön bas.
Dönmüyor anasını.
Heh, düz git. Yok arkaya dön arkaya. Bas. Dön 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 dön. Ha.
Burada siyah ışık. Burada ne yapacağım?
Geri bas geri bas.
Sıra bende. Ya bu.
Sen, sen sonra sen geldin o yüzden ben de.
Hayır.
Sonra sen de benden.
Hayır ya.
Ya benden sonra sen de.
Yalancı. Sen ölmüşsün değil mi adam?
Ben
Ben tamam dedi.
Ya yok benden sonra sen de la.
Hayır. Arkadaşlar hile yapıyor görüyorsunuz ya.
Daha döverim.
<laughs> Ya yeter.
<laughs> Götüne panik attı.
Anneme söylerim. Ya git ya.
Git ya. <laughs> Çaresizlik. Oğlum bu daha sonra sen oynayacaksın. O götüm götüme bandi. <laughs> Götüme bandik atıyor. Arkadaş.
Ben yaptım mı?
Evet. <laughs> Götüme battıramıyor ki.
Götün bandik gidiyor.
O götüm değildi sırtımda.
He.
<laughs> Yerse. <laughs> Dedi.
Burası nere? Burası nere?
<laughs> Göt yana.
<laughs>
Anne! O ses benden çıkmadı. Yusuf'tan çıktı.
Yalancı.
<laughs> Yusuf'tan çıktı. Yusuf.
Arkadaşlar yemin ederim. Vallahi.
Bu mal mı? Öyle olsun lan. Aa, öpüyor. Aa, yalama olduk. Heh, bas, bas es Esma kim? Bak gidermiş gibi yapacağım. Geri döneceğim çünkü abim istiyor. Nan, henat, henat, henat. Bu turdan sonra Yusuf oynuyor.
Bir de direkt ölüyor.
Sen, senin yüzünden ölürsen bir daha oynarım.
Hayır ama ben bir şey yapma.
Ben söyleyeyim.
Hadi.
<laughs>
Aga Yusuf oynadıktan sonra bitiriyoruz. Videoyu atıyorum.
Ben o sırada direkt ölüyormuşum.
O zaman biter tabii. Ölürsen biter.
Ben odaya girdiğimde ağla- ağlamaya başladı lan.
Arkadaşlar Yılmaz abi telefonunu almış.
Birazdan pastayı
Benim hastasına.
ee, annem Mozalisa yaptı.
Mona Lisa ne oğlum?
Ne bileyim öyle Mozalina mı?
Mona Lisa?
Pro oyuncu başlıyor.
Kanka bence sen Yusuf'a kendini sen al.
Niye?
Çünkü ona Roblox yükleniyor zor.
Tamam. Var mısın Yusuf Enes?
Bak bak sana bir şey göstereyim mi abi? Bak.
Videoyu kapatmadın değil mi?
Seninki daha iyi.
Gel benimki daha iyi.
Videoyu kapatma. on altı dakika.
Aynen Yusuf daha iyi seninki aynen.
Yılmaz abi kiminki daha iyi?
Kanka bak.
Ben onunkindeki çatlakları görsen dersin ki bu nasıl senin?
Yusuf'un iki daha çok. Çatlak. Çatlak önemli değil ki. Kaç kaç geri. Ya video bu kadar. Görüşürüz. Şak şak.
Bir bak.